Merhaba arkadaşlar, Game Oyun kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Forge'nin nasıl indirilip kurulacağını göstereceğim. Bunun için ilk önce Minecraft'ımıza gireceğiz. Minecraft'ımızı açıp username'imizi giriyorum. Evet. Buradan N profil var. Bakın profilin yan tarafında N profil var. Ona tıklıyorum. Buradan profil name'inizi kafadan atabilirsiniz. Ben mesela 1.7.10 olsun. Ben şimdi 1.7.10 için yapacağım arkadaşlar. Başka sürümlerde de çalışacaktır. Sonra buradan Use versiyon kısmından 1.7.10'u seçiyoruz. Sonra burada S profil var. Ona tıklıyorum ve profil yerinden 1.7.10'u seçiyorum. Tekrar giriyorum at kafadan. Sonra otomatikman burada 1.7.10 gözükecektir. Play diyorum. Şimdi Minecraft'ta yeni girdiğim için 1.7.10'a yavaş olur. Siz de hemen zaten 1.7.10'a girdiyseniz hızlı olur. Yani dolar açılınca ben videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, dolmasına az kaldı. Haydi. Haydi tam da ben açılsın. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Buradan sonra Quit Game diyoruz ya da şuradan çarpı kısmına çıkıyoruz. Sonra Google'a giriyoruz. Google'a gireyim. Minecraft Forge yazıyoruz ve buradan Minecraft Forge yazan yere tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açılacaktır. 1.7 ya da siz başka sürüm için yapacaksanız 1.7'nin üstüne gelip 1.7.10'un için yaptığım için 1.7.10'u seçiyorum. Karışık oldu da. Sonra hiçbir şey değişmeyecek sayfada. Sadece yani değişmeyecek 1.7.10 için gelecek forge'lar. Burada recommended yazan yere install diyoruz. Latest değil, recommended. Installer diyoruz.
Ve sonra bir sayfa gelecek. Evet, geldim. Buradan 5 saniye bekliyoruz.
AdFocus is a revolutionary new way of making money on.
Bu ne lan? Evet. Buradan skip diyoruz. Böyle şey çıkarsa sakla deyin arkadaşlar. Bunda 20 saniye falan 15 saniye bekliyoruz. Size daha hızlı dolabilir. <clears throat> Evet, bekliyoruz. Bir saniye. Öyle değil mi? Hemen dolar. Sonra Forge tutup masa üstüne atıyoruz. Sizde WinRAR halinde, yani böyle çıkarsa Java TM Platform C WinRAR diyor. Ona tıklayarak açıyoruz. Böyle çıkarsa çift tıklayarak da açabilirsiniz. Install Server, yani server'ı kurabilmek için server'da server oynayacaksınız. Install Server çıkar. Onu da sağ tıklayıp yeni klasör açıp onu seçeceksiniz. Ama biz normal tek oyunculu yapacağımız için Install Client seçiyoruz. Burada sonra o kısmına tıklıyoruz. Bu Progress kısmını bekliyoruz. Bu dolunca videoyu başlatsam mı ki? Onu düşünüyorum. Bu dolunca en iyisi ben videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. O dolduktan sonra böyle complete diye bir şey çıkar. Bu çıktıysa yani Minecraft Forge'unuz kurulmuştur. Yani olmuştur. İsterseniz bir bakalım. Ok diyoruz. Ve buradan sonra Minecraft'a giriyoruz. Ben olmuş mu diye bakayım. Çalıştır yazıp yüzde data yüzde yazıyoruz. Minecraft'a girdim. Henüz Forge'a girmediğim için çıkmadı. Minecraft'a giriyorum, bakın şimdi nasıl çıkacak. Username yazıyorum. Sonra burada 1.7 profil kısmından burada Forge çıkmış, görüyorsunuz değil mi? Forge'e tıklıyoruz. Username'imizi tekrar yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi en aşağı geldiğimizde bakın yukarıda 1.7.10 seçmeyeceğiz. En aşağıdan 1.7.10 yazarsa olmuştur ya da başka sürümü yaptıysanız ona tıklıyorum. Play diyorum. Yüklenmesini bekliyorum. Haydi. Az kaldı.
Haydi lan. Heh. Doldu. Açılacak şimdi. Evet, açılıyor. Gördüğünüz gibi loading constants mods. Yani böyle de çıkabilir, başka halde çıkabilir yani. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft Forge diyor burada. 3 mod, 3 modda aktive ediyor. Buradan mods'a geldiğimizde gördüğünüz gibi Minecraft Forge. Değil mi? Yani modumuz kurulmuştur. Modumuz hayırlı olsun size. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.